Merhaba. Bu hafta tatildeydim. Aslında video çekmeyecektim. Ancak piyasalar çok hareketliydi. Bu sebeple sizi yalnız bırakmak istemedim. Ve en azından bu karışık piyasada yolunuza ışık tutmaya devam etmek için elimden geleni yapmak istedim. Bu hafta ne oldu? Dolar TL'de hareket başladı. Yukarı yönlü sert hareketler gördük. 8.60'ların üzerinde haftayı kapattık. Hafta boyu neredeyse her gün yukarı yönlü bir piyasa vardı. Evet, nasıl oldu? Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamalar yaptı. Dedi ki merak etmeyin. Faizleri yakında düşüreceğiz. Enflasyon daha fazla yükselmez. Bu konuda zaten uzun zamandır yorumlarımı biliyorsunuz. Faiz enflasyon döngüsünün nasıl gerçekleştiğini de makroekonomik teoriyi bilen herkes biliyor. Faizleri aşağı bu ortamda, enflasyonun yüksek olduğu ortamda bastırmaya kalkarlarsa artık zaten yapacakları fazla bir şey kalmaz. Dövizi yukarı doğru hızlandırırlar. Yukarı zaten faizi arttırmaya kalksalar ayrı bir, bu sefer de ekonomiyi yavaşlatacaklar. Rezervi eksilttikleri anda, bütün yani dövizleri sattıkları anda zaten bu zorlu döngünün içine kendini sokmuşlardı. Ben de size neredeyse bir yıldır sorunun rezerv sorunu olduğunu, bir faiz sorunu olmadığını anlatıp duruyorum. Neyse, sonuç itibariyle bu hafta 8.30-33 bölgesinde dibi yaptık. Geçtiğimiz haftalarda ne söylemiştim? 8.33'teki 20 haftalık ortalamanın tutma ihtimalinin yüksek olduğunu, belki aşağıların biraz olasılık dahiline girdiğini ama burada kalıcılığın pek mümkün olmadığını ve 8.33 üzerindeki kapanışlarda dolar TL'nin yukarı doğru hareketleneceğini, 8.55'lerin üzerine gittiği zaman da hızlanabileceğini söylemiştik. Evet, şu anda artık dolar TL'de takip seviyem 8.58. 8.58'in üzerinde kaldığı sürece dolar TL'nin kısa vadeli formasyonu net şekilde yukarı devam ediyor. 8.71'de bir üçgen formasyonunun üst sınırı var. Oranın da üzerinde kapanışlar gelirse dolar TL'de 9.20'ye doğru bir atağın başlamasını tetiği çekilmiş olur. Ağustos'ta olur mu? Ağustos yaz ayları, turistik girişler var filan diyebilirsiniz ama yani ortam ne olduğunu zaten siz hepiniz takip ediyorsunuz. Güneyde ormanlarımız yanıyor. Turizmden beklenen gelirler zaten gelmeyecek artık. O da biliniyor. İşler hiç de hesaplandığı gibi gitmiyor hükümet tarafından. Dolayısıyla işler biraz daha karışacak gibi ama 8.71 üzeri kapanışlar daha işi netleştirecek hızlanma açısından. Size bu arada uzun vadeli bakış açısı açısından bir 2008 yılından itibaren, yani bu yükselişin başladığı 1.2 seviyelerinden itibaren, dipten kalkıştan itibaren dolar TL'deki bir çalışmamı, bir Fibonacci kanal çalışmamı göstermek istiyorum. Burada 9.20 yine önemli bir seviye haline geliyor. O açıdan 9.20 kısa vadede bir hedef olabilir en kısa vadede. Ancak orta uzun vadede de 9.20'nin üzerindeki kapanışlar çok daha net yukarı bir hareketi tetikleyebilir ve orta uzun vadede 17'ye doğru bir hareketin tabanını oluşturabilir.
Ben böyle rakamlar verdiğim zaman hemen oluşacağım beklentisi doğuyor. Bununla ilgili beklentim hemen oluşması falan değil. Bu aylık bir grafiktir. Çok uzun vadeli bir grafiktir. Hemen de gelebilir, aylarda sürebilir. Ancak bunun şartı için 9.20 üzerinde kapanışların başlaması ve hareketin gelişmesi gerekir. Şimdilik biz 9.20'yi takip edelim ve 10.20'deki çanak hedefine bakalım. Yakın zamandaki hedeflerimiz muhtemelen o bölgeler olacak. Ama orta uzun vadede de bu enflasyon rakamlarının aşağı gelmeyeceğini ve işlerin çok daha negatife gitme olasılığının biraz daha fazla olduğunu ve dövizin de buna paralel yukarı hareket edebileceğini dikkatten kaçırmayalım ve o açıdan verdiğim rakamın uçuk bir rakam olduğu zannedilmesin. Piyasalarda başka neler oluyor? BİST 100 ile ilgili geçtiğimiz hafta pozitif yorumlar yapmıştım. O da o doğrultuda devam etti. 1385 üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü hareketin devam etmesini beklerim demiştim. Ve BİST 100 de yüzümüzü kara çıkarmadı. Bu doğrultuda piyasa hareketine devam etti. Şimdi 1405 seviyesini takip ediyorum. BİST 100 için. 1440'a kadar ulaştık. Yani 1385'lerdeki kapanışlardan itibaren long pozisyonda, yani yukarıya oynayanlar için neredeyse 60 puana yakın bir yükseliş kazancı oldu. Şimdi burada bir spinning top olasılığı var günlük grafiğe baktığımız zaman. Yani burada eğer 1425'lerin altında günlük kapanışlar gelmeye başlarsa kısa vadeli sıkıntı doğabilir. Yakından takip etmekte fayda var. Ancak 1405 hala en önemli seviye. Trend göstergelerim benim orada 1405'in üzerinde kaldığı sürece bu trendin devamını bekleyebilirim. Ancak 1405 aşağısındaki rakamlar piyasayı bozabilir. Yakından takip edeceğiz. Öte yandan bankacılık endeksi için geçtiğimiz hafta pozitif yorum yapmıştım ve 1200 üzerinde kaldığı sürece yukarı hareket devam demiştik. O da 1270'lere kadar ulaştı. Gayet net bir yükseliş yaptı. Orada da artık takip seviyemizi 1250'ye çekiyorum. 1250 üzerinde kaldığı sürece yön yukarı ama 1250 altındaki kapanışlar trendi bozabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Şöyle bir uluslararası piyasalara bakacağız. Daha sonra da değerli metallere değineceğiz. Çünkü değerli metallerde çok tatsız bir hafta geçirdi değerli metal yatırımcıları. Ancak bunun da sebepleri ve gelecekte neler bekliyoruz onları özetleyeceğiz. Uluslararası piyasalarda ne oldu? Amerikan tarım dışı istihdam datası geldi. NASDAQ Cuma günü 15.000 üzerindeki seviyelerde kapamasına rağmen biraz negatif satıcılı bir kapanışla haftayı kapadı. Ama genel anlamda haftayı pozitif anlamda yukarı götürdü. Ama genel anlamda haftayı hem S&P 500 hem Dow hem NASDAQ yukarıda kapamış oldu haftalık bazda. Ancak çok da kuvvetli sert rallileri artık göremiyoruz. Birkaç haftadır size Apple, Amazon grafiklerindeki yorgunluk emarelerini anlatıyorum. Bunlar dünyanın en büyük şirketleri. Amazon hala negatif bir görüntü içerisinde, Apple'da. Bunlar yukarı doğru kırılmalarını yapmadan, yani buradan %3-4 sert yükselişlerle tekrar yukarı ivme kazanmadan bu trendin aşağı yönlü hareketin kırılmasının zor olduğunu söyleyebilirim. O açıdan NASDAQ için hala bazı riskler mevcut ama takip seviyemiz çok önemli. Bakın, çökecek Devrim Hoca dedin sen <laughs> diye yazanlar oluyor. Ben çökecek, evet, bir zaman biriminde negatif beklentim var ama bu rakamları vermemin bütün amacı odur. Bu rakamlar kırılmadan bir pozisyon risklidir. 14.830 Nasdaq'ta takip ettiğim seviye. O açıdan 14.836 kapanışlar gelmeden Nasdaq'ın da sert aşağı geleceğiyle ilgili yorumları henüz yapamıyoruz. Evet, yorgunluk emareleri var ama dönüş için bazen zamanla ihtiyaç da olabiliyor. S&P 500 için takip seviyem 4350. Dow Jones için de takip seviyem 34.450. Bu seviyelerin altındaki kapanışlar bu endeksleri de aşağı doğru hareketin başlangıç işareti olacak. Şimdilik yukarı hareket devam ediyor. Bu çılgınlık devam eder mi? Edebilir. Şunu bir daha özetleyelim. Bakın, şu anda yükselen sadece fiyatlar. Aslında değerler değil. Yani hisse senedi fiyatları da gayrimenkul fiyatları da yükseliyor. Ancak daha değerleniyor mu? Hayır. Çünkü aslında enflasyon büyük bir yanılgı yaratıyor. Bir varlık yanılgısı. Enflasyon sizi zengin yetmez, tam tersine yoksullaştırır. Ancak siz yükselen fiyatlarla daha zengin olduğunuzu düşünmeye başlarsınız. Enflasyonun yarattığı en büyük yanılgı da burada ortaya çıkar. Ancak tüketici fiyatlarına kayıtsız kalan Fed eninde sonunda dünyadaki büyük balonun patlaması sonucunu doğuracak. Ama şu anda kontrolü götürüyor. Evet, götürebilir. Bakın, 585 trilyon dolarlık bir türev piyasasının üzerinde oturuyoruz hala hazırda. Evet, çok iyi manage ediyorlar, merak etme diyebilirsiniz. Ancak ben merak etmeye devam edeceğim. Çünkü bunların piyasa değeri 15 trilyon doların biraz üzerinde bir değerden söz ediyoruz. Ama 1'e 36 bir kaldıraçlı piyasanın içerisindeyiz hala hazırda. Evet, belki tamamen 1'e 36 diyemeyiz. Birbirine hedgeleyen bir dolu pozisyon olabilir ve çok daha az riskli pozisyonlar da olabilir içinde. Ancak toplam riskin öyle ya da böyle dünya gayri safi milli hasılasının yaklaşık 7 katı büyüklüğünde bir riskin hala devam ettiğini, bunun da içerisinde ciddi borç kağıtlarının, hiçbir zaman ödenemeyecek borç kağıtlarının olduğunu da hatırlatalım. Evet, enflasyon Fed'in ve büyük merkez bankalarının aslında dünyaya ürettiği bir çözüm olarak karşımıza çıkacak. Buna kayıtsız kalmaya devam edecekler. Her ne kadar bu hafta tapering, evet, tahvil alımını azaltacağına dair açıklamaları, tiyoları gelmeye başlasa da. Yani Jackson Hole'da ben de söylemiştim geçtiğimiz hafta ve daha önceki haftalarda da Jackson Hole'da bu ay sonunda Fed Başkanı Powell tapering haberini verebilir. Yani tahvil alımlarını azaltacağının haberini verebilir. Ancak tahvil alımının azaltılması aslında bir faiz arttırma falan değil. Sadece para basımının azaltılmasıdır. O açıdan hemen buna büyük tepkiler verilmesi Aa geliyor işte faiz artırım tepkisi ben çok ciddi şekilde yanıltıcı buluyorum. O açıdan değerli metallere bu hafta gelen satışı da son derece yanlış buluyorum. Evet Devrim, sen yanlış buluyor olabilirsin. <laughs> Ancak gerçek bu. Fiyat tek gerçektir diyebilirsiniz. Doğrudur. Ben de zaten bu sebeple size her hafta video çekiyorum. Twitter'dan yardımcı olmaya çalışıyorum. Önemli rakamlar veriyorum. Bu rakamların üzerinde kapanışlar olmadığı sürece hareketlerin başlamayacağını anlatıyorum. Mesela gram altında 505 altında kaldığı sürece kısa vadede hareketin yukarı yönlü henüz olmayacağını ama uzun vadede beklentilerimin hem makroekonomik hem de teknik olarak devam ettiğini söylüyorum. Resim değişmedi. Gram altın 505'in üzerine gitmediği sürece hala sıkıntımız var. Ancak gitmesi için de bütün şartlar yavaş yavaş hazırlanıyor benim kişisel görüşüme göre. Öte yandan ons altın 1760'lara kadar gevşedi. 1750'lerde bir ters omuz baş omuz olasılığı vardı. O hala devam etmekle beraber, teknik olarak bozulmamakla beraber şu anda 1750'lerdeki desteği zorlayacak bir satış havası var piyasada. 1720 o daha önce dediğimiz trend kanalının desteği gelir mi? Bu ortamda her türlü maskaralık olabilir. Büyük bir manipülatif baskı var. 1807'nin tekrar üzerine atmadan, daha doğrusu 1830'ların üzerindeki kapanışlar gelmeden, ki bunu da haftalarca söyledim, 1830 üzerindeki kapanışlar gelmeden beklediğim büyük hareket henüz başlamıyor. Onun startı vermiyor ama çok da uzak olmadığımızı hala düşünüyorum. Manipülatif baskı devam ediyor. Gümüşte 24-20'lere kadar büyük bir satış geldi. Ama kısa vadeli göstergelerinde büyük bir uyumsuzluk var. Pozitif uyumsuzluk yukarı yönlü hareketin sinyalini yaratır ve sert hareketler gelir. Evet, 24.95'leri önce yalan haberlerle, şimdi tapering beklentileriyle, faiz artacak beklentileriyle aşağı doğru kırdılar. Faizi arttırmaları o kadar zor olacak ki. Evet, arttırdıkları zaman da her şekilde, bakın tekrar söylüyorum, faiz arttırsalar dahi her şekilde negatif reel faiz vermeye devam edecekler uzunca bir süre. Yani enflasyonun çok gerisinde kalacak. Fed'in faizleri de, dünyadaki bütün bankaların faizleri de bu döngünün içinden çıkmaları kısa vadede mümkün değil. Çok büyük bir krizi tetiklemedikleri sürece. O açıdan piyasaların bir süre daha böyle devam etmesini bekleseniz dahi değerli metallerdeki baskının eninde sonunda yukarı doğru sonuçlanmasını bekleyebiliriz. Platin kısa vadeli yatırımcılar için içler acısı bir görüntüdeydi. 200 haftalık ortalamasına, evet yanlış duymadınız, 200 haftalık ortalamasına kadar gevşedi. Ons platin için söylüyorum. 980 dolar kritik bir seviye. Bu seviyenin altına kapanış gelmediği sürece platinin buralardan artık mutlaka toparlanması gerekiyor. Aşırı bir baskı var. Dünyadaki bütün emtia fiyatları yukarı giderken Hala yukarıda seyrederken ve faizlerin kısa vadede sert yukarı gitmeyeceğini biz bilirken platinin, ons platinin bu kadar baskı yemesi normal değil. Eninde sonunda uzun vadeli olarak tutanların yüzü gülecek. Kısa vadede hala bu baskılar söz konusu olabilir. Ons gümüşteki 57 dolar hedefim hala geçerli ama yakın vadede gelir mi? Bu baskı bittiği anda hala beklerim. 25,5 dolar üzerindeki kapanışlara bakacağız. Ama asıl rally için hala 28,5 seviyesi üzerinde kapanışlar gerekiyor. 28,5 doları kırmamız lazım. O sert hareketin gelmesi ve bu flamanın yukarı doğru kırılması için. Biraz daha sabredeceğiz ama bu manipülatif baskının çok vakti yok. Ne yaparlarsa yapsınlar resim değişmiyor. DXY Global Dolar Endeksi bu hafta haftanın son gününde sert yukarı yaptı ve Euro doları da Pound doları da aşağı doğru sürükledi. DXY hala 93,5'ların üzerinde sert kapanışlar yapmadığı sürece, arka arkaya kapanışlar yapmadığı sürece aslında resim her ne kadar iyi bir taban oluşumu gibi gözükse de çok net değil maalesef. Ancak 92 altındaki kapanışlar resmi değiştirebilir. 92 ve 90 seviyeleri takip ettiğim seviyeler. Ben hala büyük bir hareketin oralarda gerçekleşmesinin biraz daha uzak olmasını bekliyorum. Ama 93,5 üzerindeki kapanışlarda DXY'da hareketi hızlandırabilir. Bu da belki değerli metallere biraz daha satış baskısı yaratacaktır. Ancak bu hala net bir resim değil. Çünkü Amerika'da tahvil satmaya devam etmek zorunda. Tahvil basmaya devam etmek zorunda. Hem parasını bir miktar değerli tutmak istiyor hem de para basmaya devam ediyor. Tapering, yani tahvil alımını azaltmaya bile kalksa para basmaya devam edecek. Yani bilançosu büyümeye devam edecek. Lütfen bunu dikkatten kaçırmayalım. Herkes size resmi başka bir açıdan veriyor olabilir. Aman tapering gelirse faizler yükselmeye başlar. Şu olur bu olur. Değerli metaller aşağı gelir. O işler o kadar da basit değil. Evet, böyle bir toparladıktan sonra hepinize bol kazançlı, harika bir hafta diliyorum.